Merhabalar, ben Suzan Celik. Astrolojik olarak iki bin yirmi beş yılını değerlendirmek adına karşınızdayım. iki bin yirmi beş yılında burçları neler bekliyor? Gelin hep birlikte inceleyelim. Oğlak ve yükselen oğlaklar, iki bin yirmi beş sizin için iş, sağlık, ilişkiler, kişisel dönüşüm konularında önemli etkiler barındırıyor. Ee, Jüpiter'in ikizler ve yengeç transiti, Uranüs'ün ikizler transiti, Satürn, Neptün'ün koç transiti, e, güçlü gökyüzü olayları bu yıl hayatınızda çok farklı alanlarda yenilikler ve sorumlulukları ön plana çıkaracak. E, Plüton'un özellikle burcunuzdan çıkması ve Kova burcuna geçmesiyle rahat bir nefes alan Oğlak ve yükselen oğlaklar artık sizin için daha büyüme, daha genişleme, kendinizi daha ön plana koyacağınız, fikirlerinizle, projelerinizle ön plana çıkacağınız bir süreci de beraberinde getirecek. Ee, ilk olarak Jüpiter'in ikizler ve yengeç geçişi yılın ilk yarısında altıncı evdeki ikizler transitiyle e, günlük işler, sağlık, çalışma ortamı, rutinler konusunda genişleme, büyütme etkisi yaratacaktır. Bu süreçte belki iş yükünüz artabilir ancak aynı zamanda bu alanda büyüme fırsatları da elde edebilirsiniz. dört Şubat'a kadar olan süreçte belki de geçmiş sağlık veya iş projelerini yeniden değerlendirmeniz bu süreçte sizin için faydalı olabilir. Ee, olumlu anlamda iş hayatında büyüme, yeni projeler ve görevler, e, sağlık sorunlarınız varsa bunlarla ilgili çözümler bulma, daha etkili, organize bir günlük rutin yaşamı oluşturma, e, iş yükünün artması nedeniyle strese bağlı yorgunluklar, bu konuda biraz dikkat. E, sağlıkla ilgili konulara hafife almamak, belki rutinlerinizin, rutin kontrollerinizi bu süreçte ihmal etmemek sizin için önemli olacaktır. Yılın ikinci yarısında ise Jüpiter'in Temmuz ayındaki transiti, yengeç transiti yedinci evinizde gerçekleşiyor. Bu da e, ilişkiler, ortaklıklar, evlilik alanında büyüme şansı getiriyor. Hayatınızda önemli kişiler girebilir. İş ortaklıklarında önemli kişilerle tanışabilir, önemli ilerlemeler kaydedebilirsiniz bu süreçte. Evlilik ve ciddi ilişkilere adım atmak için çok uygun bir dönem e, olabilir sizin için. Yeni ilişkiler, ortaklıklar fırsatını iyi değerlendirmek, mevcut ilişkilerde büyüme ve daha derin bağlar oluşturma, e, sosyal çevrenizde olumlu gelişmeler bu dönemin hepsini birlikte getirecektir. Yalnız e, dikkat etmeniz gereken şey ilişkilerde aşırı idealizm ve gerçekçi olmayan beklentiler konusunda dikkatli olmanız gerekiyor. E, duygusal hassasiyetinizin arttığı bir dönemde olabilir. Açık iletişim bu süreçte sizin için önemli olacaktır. E, Satürn, Neptün, Koç geçişi ise sizin dördüncü evinizde gerçekleşecek. Mart ayında e, gerçekleşecek bu transitle aile, e, ev ve köklerle ilgili konularda önemli bir dönüşüm başlatacak. Bu alanda özellikle sorumluluklar, yeni sorumluluklar getirebilir. Neptün hayaller ve e, ilhamla hareket etmenizi sağlayabilir bu süreçte. Ailevi sorumluluklarınız artabilir. Aynı zamanda bir ev satın almak, taşınmak, köklerinizi güçlendirmek isteyebilirsiniz. Bu süreçlerin hepsi size destek olacaktır. Kariyerinizle ilgili önemli gelişmeler yine bu süreçte sizi destekleyecektir. Sadece orada e, gerçeklik algısı konusunda ya da sorumluluklar konusunda kaçınmamak noktasında dikkatli olmakta fayda var. Aileyle ilgili sağlam temeller oluşturacağınız bir süreçtir bu süreç. Ev yaşamında yenilikler ve hayallerinizi gerçekleştirme fırsatı sağlayabilir. Manevi olarak güçlenmek, köklerinizle bağ kurmak konusunda yine fırsatlar sunacaktır. Aile konularında gerçeklikle hayal arasında denge kurmak, belki evle ilgili sorumluluklarınızın baskı yaratmasına izin vermemek bu süreçte sizi kazandıracaktır. Uranüs'ün yedi Temmuz itibariyle altıncı evinizdeki e, İkizler Burcu'ndaki transiti ise e, iş hayatında ve sağlıkla ilgili konularda ani değişiklikler, yenilikler getirebilir. Çalışma düzeninizde beklenmedik gelişmeler yaşayabilirsiniz. Ayrıca farklı yöntemler ve teknolojikler kullanarak hani iş hayatınızı dönüştürebilirsiniz. Bu noktada iş hayatında daha yenilikçi, özgürlükçü bir yaklaşım benimseyebilir. Böyle bir ortam ihtiyacı duyabilirsiniz. Sağlık konusunda farkındalıklarınız artabilir. Günlük yaşamda esnek ve özgür bir düzen kurmak isteyebilirsiniz. İş hayatında beklenmedik değişimler size uyum noktasında sıkıntı yaratabilir. Bu konuda uyumlu olmaya çalışmak size fayda sağlayacaktır. Sağlık rutinlerinizi ihmal etmemek, yeni yöntemler, yani daha doğrusu bu konuda e, bu rutinleri daha e, sağlıklı bir zeminde oluşturmak size yine fayda sağlayacaktır. Plüton'un ikinci evinizdeki Kova transiti, bu da e, finansal anlamda derin dönüşüm ve güçlenme süreçlerini beraberinde getirecek. Zaten başta da söylediğim gibi e, sizin e, Plüton'la alakalı oldukça <laughs> kısıtlayan enerjisi ve sizinle ilgili özellikle e, yapmış olduğu baskılı süreci tamamen sona erdirdi ve artık Kova burcunda. Bu da ikinci evinizde maddi anlamda maddi kaynakların özdeğerleriniz konusu, özdeğer konusunda özellikle güçlü bir dönüşümün, değişimin sürecini başlattı. Burada daha stratejik ve bilinçli hareket etmek, bu noktada güç kazanmak sizin için önemli olacaktır. Daha kontrollü, daha manevi ve maddi değerlerinizi sorgulayarak hareket etmek, yeniden yapılandırmak yine size fayda sağlayacaktır. Değişime direnmemek, onun yerine uyum sağlamak sizin için sizi ileriye taşıyacak noktaları da beraberinde getirecektir. İş hayatında yenilikler, ailevi sorumluluklar, ilişkilerde büyümeler bu yıl sizin için çok güzel fırsatları barındırıyor. Bunları en iyi şekilde değerlendirmeniz, e, hayatınızı yapılandırmanız çok önemli olacaktır.
Ee, bu süreçte değişime açık olmak, esnek bir yaklaşım sergilemek hem kişisel hem de maddi anlamda büyük fırsatları da size beraberinde getirecektir. iki bin yirmi beş herkes için çok güzel gelsin. Herkes için en iyi şekilde, en güzel şekilde, e, iki bin yirmi beş tüm dileklerimizi, tüm umutlarımızı, hayallerimizi bize en pozitif, en olumlu noktadan getirsin diyorum. Sevgiyle kalın.